Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü menümüz balık ve yanında salata. Balıkların başını koparıyoruz. İçini temizliyoruz. İstavritleri tuz ve mısır ununa buluyoruz. Mısır unu miktarı bir su bardağı, tuzumuz da bir yemek kaşığı. Yarım kiloya bu ölçüleri kullanıyoruz. Tavamızı yağlıyoruz. Arkadaşlar balık tavanız yoksa uygun geniş bir tavada da pişirebilirsiniz. Balıkları tavaya diziyoruz. Kuyrukları dışa gelecek şekilde. Tavaya dizdiğimiz balıklarımızı orta ateşte kızartıyoruz. Balıklar çok çabuk pişeceği için sürekli kontrol ediyoruz. Balıklarımız çok güzel bir şekilde kızardılar. Şimdi de salatamıza geçelim. Salata malzemelerim mor lahana, domates, soğan, yeşillikler var gördüğünüz gibi. Salatalık, kıvırcık, maydanoz. Hepsini bir güzel doğruyoruz. Şimdi de sosunu anlatıyorum. Salata sosumuzun özelliği içinde sirke olmasıdır. Sirkeyi abartmadığınız sürece salatalarınıza çok yakışacaktır. Bir çay kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı nar ekşisi, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı da yağ ekliyoruz ama isteğe bağlı. Zeytinyağı da olabilir, ayçiçek yağı da olabilir. Tariflerimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.